Şaka ortakları başlıyor.
Evet canlar, bugün komşumuz yine bizi kızdıracak ve biz ona güzel güzel şakalar yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Oyunun hikayesi varmış canlar, güzel hikayeyi izleyelim. Bakalım güzel şeyler gösteriyor mu? Ne yapıyor? Beyzbol oynayan çocuklar var.
Oh. <gasps> Cam kırıldı.
Topu almak için eve gidiyorlar.
Aha.
Hepsi görünce şaşırdı.
Oo.
Bizim missus T. Topu ne yapacak? Vermeyecek mi çocuklara geri?
Attı. Aa.
Topu yaktı ve gülüyor canlar. Biz de ne yapacağız? Tabii ki topun intikamını alacağız. Evet arkadaşlar, topumuzu evet o aldı. Şimdi ona güzel şakalar yapmamız gerekiyor diyor ve elbisesini bulmamızı istiyor. Güzel. Sanırım alacağımız bulacağımız şeyleri de gösterecek bize.
Tamam.
Joystick'i kullanabilirsin diyor. Oyunu öğretiyor. Güzel. Bu şekilde. Tamam güzel. Joystick'i kullanacağım ve evde bir şeyler yapmamızı istiyor. Arkadaşlarımız da bize yardım edecekmiş. Tek başına değilsin diyor. Seni yalnız bırakmadık missus T'ye karşı diyor.
Tamam.
Süper canlar. Güzel.
Aha, elbise burada.
Ya şu an öğretici bölüm sanırım. Yani direkt elbiseyi al diyor. Götür buraya yerine koy diyor.
Ne olacak orada? Bu kadar.
Ya şu an sadece öğretici.
Oo, arkadaşlarımız da bunu yapıyor galiba.
Odunu hazırladık missus T'ye diyor. Şu an şaka hazır diyor. missus T eve geldi.
La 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 la.
<laughs> Oo, içerisi çok soğuk. Burayı biraz ısıtmalıyım diyor.
Okla mı ısıtacaksın?
Ama eski yöntemlerdeki gibi ateş yakıyor missus T. Okla yakarken elbisenin yakınında olduğunu gördü. Oku almak için uzanıyor ama çok geç.
Hayır. Bu elbise de patladı.
Aynen, balo elbisesi gitti canlar missus T'nin.
<gasps>
<laughs> Siz bittiniz çocuklar diyor ama sanırım bu hikaye bu mantıkla devam edecek. Next diyerek devam ediyorum canlar. Güzel.
Oo, hediye paketleri açıyor. Elbiseler.
Elbisesi gidince yeni elbise sipariş etmiş ve elbisesi gelmiş, çok mutlu. Oo, biz de diyoruz olamaz, yeni elbise sipariş etmiş.
Oy.
Ona güzel bir sürpriz hazırlamamızı istiyor. Bulacağımız malzemeleri gösterecek mi? Aynen, yay bulacağız ve boks eldiveni bulacağız. Hadi arkadaşlar dağılın bulalım.
Koşun koşun koşun.
Ay, boks eldiveni buldum.
Aha, boks buradaymış. Ne yapacağız? Aa, bizimki geldi.
Evin içinde missus T de var. O sizi bulabilir diyor. Hızlı hareket etmen lazım. missus T senin peşinde diyor. Nereye gideceğim? O güzel yayı da buldum.
Eyvah. Eyvah.
Evdeki eşyaların yerine geçebiliyormuşum. Ya şu an kendimi kitap olarak sakladım canlar ve missus T'yi görmedi.
Aa, bu çok iyi.
Tekrardan normal halime buldum, buldu, şey döndüm. Eşyaları da bulduğum için götürüp hazırlıyorum sürprizi.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Ya birinci bölümü geçmiş olduk.
Aa, hediye paketine böyle kapağını atıp huu diye patlayacak.
Aynen önceki oyunlarda da gördüğümüz gibi bildiğin sürpriz hazırladı tekrardan.
Evet, gel bak bakalım missus T.
Şu an diyor sürprizin hazır diyor. missus T gelip buna bakacak canlar.
Bak ne güzel geliyor. Aa, hediye paketleri. Yuppi.
Hangisini önce açsam acaba?
Hmm. Aa, Francis için diyor hediye mi? Bak Francis bana hediye göndermiş diyor.
Ay, açıyor.
Şu anladı mı anlamadım bilmiyorum canlar ya. Ama şu an hediyeyi yani şaka yaptığımızı anladı sanırım.
Açmadı.
Weren't you cute? You wouldn't hurt me, would
Ya da farklı bir hediye mi olduğunu düşündü.
Ne yap? Oo!
Daha hediyemiz de tam zamanında ya gereken görevi yaptı. Missus T'ye şaka yaptı. O takla atarak tekerlek gibi gidiyor.
<laughs>
Ya birinci bölümü de tamamlamış olduk.
Missus T yapıştı.
Sanırım her geçen bölümde farklı farklı şeyler gelecek. Bakalım ikinci bölümde ne var? Yine bazı şeyler evde bulmamızı istiyor. Bak yine deney peşinde ya. Böyle farklı farklı deneyler yapmaya çalışıyor.
Oo. Ondan ona yeşil akıyor, ondan ona mavi akıyor.
Hmm, tam şeytanlaştı böyle yukarıda şeyleri de çıktı.
Hmm.
<laughs>
Evet. Neler düşünüyor acaba?
Güzel, şimdi biz gideceğiz canlar. Tabii ki Missus T'nin fikirlerini bulacağız bak. Laboratuvarına gir diyor, ona güzel bir sürpriz hazırla diyor. Bulmamız gereken şeyler deney tüpü, fare kapanı, tornavida. Hadi arkadaşlar dağılın, hepsini bulacağız. Tornavidayı bulduk bile.
Tornavidayı bulduk.
Bu ne?
Hmm. Birinin kı- kılığına mı gireceksin? Ne olacak?
Ha, gizlenebiliyorsun ama ben bunu sürekli yapamıyorum.
Hayalet oldun.
Bir kere yapma şansım vardı. Şu an hayalet olarak geziyorum. Burada bir şey var mı? Yok. Bu odaya girebiliyor muyum? Bu odaya giremiyorum.
Tornavida nerede? Hayır, giremiyorsun.
Açık olan odalara girebiliyorum canlar. Beni görebiliyor mu Missus T mesela? Göremiyor. Şu an keyfimce gezebiliyorum.
Birden açılıyormuşsun.
İnşallah bir anda çözülmez.
Az kaldı. Çözülmek üzere.
Ha, süresi var.
Açılacaksın.
Süresi bitiyor. Aynen yukarıda gösteriyormuş.
Evet.
Güzel canlar, buraya tornavidayı koyduk. Başka bulmam gereken fare kapanı ve şey var. Ee, tüp var.
Missus T burada değil mi?
Missus T burada değil, ben açıldım. Ben şu an nerede bulacağım onları?
Aynı odalara gidiyor hissettim.
Evin her yerini gezdik. Burada mı acaba? Aa, buradaymış. Tamam, bunu da bulduk. Arkadaşlar siz hiçbir şey aramıyorsunuz ha.
Aynen, niye şey yapmıyorsunuz siz?
Şu an bir tane fare kapanı, o da buradaymış ya.
Aramıyorsunuz.
Görmemiş hiçbiri. Güzel, inşallah Missus T'ye yakalanmayız.
Bunlar belki de bizim bulacaklarımızdır.
Yani o da olabilir. Bilmiyorum ama şu an şakaya hazırladık canlar. Çok güzel.
Evet, ne koyduk?
Şu an onun iksirinin tarzını değiştiriyoruz. Farklı şeyler koyuyoruz. Ve ne yaptık?
Musluğu bozduk.
Aynen, musluğu bozuyoruz. Missus T geldiği zaman su alamasın diye. Tamam, şu an şakan hazır diyor. Da geldi.
Aa, köpürüyor.
Benim diyor yaptığım deney karışmış. Ne oluyor burada diyor. Ay.
Peçete alayım derken elin patladı.
Şu anda suya gidecek, soğuk suya tutmaya çalışıyor ve su fışkırdı o.
Oo, çok feci.
Ya onun kötü planlarını tersine çeviriyoruz canlar. Güzel güzel. Sen kötü plan yapmayacaksın. Artık sen iyi insan olana kadar biz sana şaka yapmaya devam edeceğiz.
<laughs>
Ya çocuklar beyzbol topunu kaçırmış, tamam mı? Yapacak bir şey yok. Niye kötülük yapıyorsun? Ha, bozuldu.
Vuruyor.
Çimleri biçmeye çalışırken bozuldu canlar. Güzel, şu an onunla... Aa, ne oldu?
Oo, çatıya at.
Ama bak öfkeyle kalkan zararla oturur. Bunu görüyoruz. Kendi evine zarar verdi şu an. Ben biz ne bulacağız?
Evet, biz ne yapacağız?
Ona e, çalışmasını mı sağlayacağız? Çalışıyor diye kandıracağız sanırım. Güzel, bulmamız gereken şeyler tornavida bulacağız canlar. Diğerlerini anlamadım. Bulunca göreceğim. Şu an tornavida var.
Bir zincir falan bir şey mi?
Sanırım zincir falan bir şey bulacağız. Bu odada biri var mı? Bu odada yok canlar bulacağımız bir şey. Missis diye yakalanmadan diğer şeyleri bulalım. Buldum mu?
Nerede nerede?
Bulamadım. Bu odada da bir şey yok.
Hayır. Laboratuvarda bir şey yok.
Şu an güzel canlar. Güzel gidiyoruz işte. Aa! Dur, gördü mü? Gör.
Kaç!
Ne oldu?
Bulacağın yerleri mi söylüyor?
Aynen, bulacağın yollar yerleri göstereyim ben sana diyor. Sen diyor bulamadın diyor ama biz bulurduk, biraz zaman verseydin keşke. Bu kolay yer demiş. Aynı yerde. Üç seferdir aynı yere koyuyorsunuz. Bu odada var mı?
Hmm. Evet.
Ya siz var ya farklı farklı şey yapıyorsunuz. Siz Missis T'yi mi oyalıyorsunuz acaba ben bulurken? Son tornavida kaldı canlar.
Bilmem ama her şeyi senin bulman lazım.
Tornavidayı da buldum. Şimdi hepsini götüreceğim, şeye koyacağım. Ee, bahçeye koyacağım diye düşünüyorum. Bahçeye çıkabiliyorsam.
Biz gidiyoruz.
Güzel, bahçeye de çıkabiliyoruz canlar. Şimdi bunların hepsini götüreceğiz. Çim biçme makinesine koyacağız. Sanırım onu tamir mi ediyoruz? Kandırmaya mı çalışıyoruz?
Ne yaptık hiçbir şey anlamadım.
Hikayeyi gösterecek. Sanırım onu çalışır hale getiriyoruz.
Tamam.
Ama Misis'e yardım etmiş oluyoruz şimdi.
Bu Missis T'yi alıp gitmezsin.
Ya şu an bence Misis'e yardım ediyoruz. İyilikten <laughs> iyilik doğar şeyini mi gösteriyoruz bilmiyorum. Şu an şakan hazır diyor canlar. Güzel, Misty geliyor.
O yukarıdaki zinciri gördün mü?
Çalışma sesi duydu. Güzel.
Geliyor. Ha, kendi kendine çalışıyor.
Kendi kendine çalışan bir şey yapmışız ama bu diyor ki o yaşasın, çimlerimi biçeceğim artık benim diyor, makinem çalışıyor.
Koşuyor, koşuyor, koşuyor ve bunun üstünden geçiyor.
<laughs> Makine buna da çarpacak sanırım, aynen. Aşırı hızlandı. Ha bir dakika ne oluyor diyor, kaçmaya başlayacak.
<laughs> Onu kovalayacak. Aa!
Makinayla kavga eden bir Missis T, tabii ki makina galip geldi. Ya bence artık kötülük yapmamaya başlayacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki bölüme bakalım canlar. Güzel güzel, şu an dördüncü beşinci bölümdeyiz. Yine bir hikayesi var.
Oo, balık tutuyor.
Kendi havuzuna balık koymuş. Balıkları yakalıyor oltayla. Balıklar aslında eziyet ediyor. Yine bir kötülük peşinde.
Yakalıyor, bırakıyor, yakalıyor, bırakıyor.
Aynen aynen, balıklara eziyet ediyor. Bak orada akvaryum falan da var.
Çek, çek Missis T.
Hadi kocaman bir şey yakaladım.
Woohoo!
Şu an balıkları kurtaracağız sanırım canlar. Ya bu balıkları kurtarma görev falan olabilir bu görev. Ne yapacağız bilmiyorum.
Çok bencilsin Missis T. Elektrik balığı.
Onunla alakalı bir şaka, şaka yapacağız. Aynen aynen. Onunla alakalı bir şaka yapacağız. Büyük ihtimalle o elektrik balığını canlar şeye bırakacağız. Havuza bırakacağız.
Ee, açın.
Ama oraya girebilmemiz için kilitli diyordum. Orada açıldı. Burada açıldı.
Güzel. Sanırım bulmamız gereken malzemeler var.
Artık bütün yollar açık.
Burada açıldı. Aa, sen diyor ilerlediğin için diyor yeni yerler açıyoruz diyor. Yani güzel güzel. Süper. İp bulacağız. Solucan bulacağız.
Solucan.
Başka olta bulacağız sanırım. Dağılın. Siz Missis T'yi oyalayın. Ben hızlı bir şekilde şeyleri bulacağım.
Kaçın.
Aletleri bulacağım. Burada var mı?
Hayır yok.
Yeni açılan yerlerde olabilir. Arka bahçeye de gitmem gerekebilir. Güzel.
Evet, burada bir şey bulduk.
Bu aradığımız bir şey değildi ama.
Aldık. Çantaya koyduk.
Çantaya aldık canlar ya. Bulmuşken yani şey olmaz. Zararı olmaz. Malzeme malzemedir.
Missis T.
Güzel, arka bahçeye mi gitmemi istiyor?
Evet. Şeyden çıkılıyordu ya. Hayır, burayı kapat.
Ha.
Tamir et orayı.
Su gereksiz akmasın diye tamir ettik canlar. Oradan solucan mı aldık?
Solucan aldık.
Tamir ettiğimiz için solucan aldık. Şurada da ip gördüm. Arkadaşlarımızdan biri de ip aldı. İlk defa yardım ettiler.
Evet, ben de ilk defa gördüm. Aha, yol yaptık.
Buradan kaydırak yaptık. Elektrik balığına mı kaydırak yaptık? Olta bulmam lazım. Olta nerede acaba? Olta da buradaymış. Tamam, götürüp nereye koyacağım? Buraya mı koyacağım?
Aynen, at oraya.
Sanırım canlar oltayla elektrik balığını tutacağız ve onu götüreceğiz, havuza koyacağız.
Solucan nam nam nam.
Elektrik balığı da solucanı aldı. Bunu götürüp hızlı bir şekilde şeye koyacağız. Kaydıraktan kaydırdı. <laughs>
İşte girdi.
Tamam, şakanız hazır diyor şu an.
Geliyor. Bir böyle böyle geliyor.
Biraz daha balık yakalayayım diyor.
One can match.
Hmm, güzel ama hayvanlara eziyet etmemeyi öğreneceksin Missis T. Şu an elektrik balığını yakalayacaksın, çarpılacaksın bence.
Çarpıl da gör.
<laughs> Şu an nasıl bir şey gelecek hiç bilmiyorum canlar.
Evet.
<laughs> Aa, gözünü de kare falan yapmışlar.
Hayır. Çarpacağım.
Oraya düzgün bir göz resmi koyamayıp kare yapmışlar. Ha, güzel oldu. Sana artık balıklara eziyet etmezsin Missis T.
Ne?
Bence oyun güzeldi.
Oh olsun.
Hikayeler devam ediyor canlar. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.